Merhabalar. Bu ders kapsamında sosyal medya pazarlamasını işleyeceğiz. İşleyeceğimiz konu başlıklarımız sosyal medya pazarlaması, sosyal medya yaygınlığı, e-ticaret ve sosyal medya pazarlama, e-ticarette sosyal medya pazarlamanın faydaları. Sosyal medya pazarlaması. Sosyal medya pazarlaması, farklı büyüklüklerdeki işletmelerin potansiyel müşterilere ulaşmak için kullandığı bir yöntemdir. Şirketlerin ürün veya hizmetlerini tanıtmak için sosyal medya ağlarını kullanma iş uygulaması olarak da tanımlanabilen sosyal medya pazarlama, müşterilerle sosyal medyada etkileşim stratejileri geliştirmektir. Bu pazarlama yöntemi işletmeler için büyük başarılar sağlamakta ve sadık müşteri sayısını arttırmaktadır. Bir şirketin hedef kitlesiyle sosyal medya üzerinden iletişim ve etkileşim kurması marka bilinirliğini, web sitesi trafiğini ve satışlarını arttırabilir. Bir işletme ya da e-ticaret sitesi sosyal medyada bir türlü varlık gösteremiyorsa ve sosyal medyanın avantajlarından yararlanamıyorsa sebebi sosyal medya pazarlama stratejilerini doğru oluşturamıyor olmalarıdır. Sosyal medya pazarlaması nedir? Sosyal medya pazarlaması temel olarak bir ürün veya hizmeti pazarlamak için sosyal medyayı kullanmaktır. Bu pazarlama stratejisi sosyal medya platformlarında metin, fotoğraf ve video paylaşmak, etkileşimleri arttıran içerikler oluşturmak ve sosyal medya reklamları vermek gibi bir takım etkinlikler içerir. Sosyal medya markalar için önemli avantajların yanında riskler de barındırır. İlgisiz bir içerik paylaşımı ya da hatalı bir medya içeriği marka prestijini sarsabilir. Bu gibi durumlara karşı felaket senaryoları düşünülmeli ve yaşanabilecek krizler için çözümler geliştirilmelidir. Sosyal medya kullanım oranları. 2019 yılında sosyal medya kullanıcı sayısının toplam internet kullanıcılarının yaklaşık %80'ine ulaşmıştır. Bu orana göre sosyal medya kullanıcısı sayısı 3,5 milyara ulaşmıştır. Türkiye'de en aktif sosyal medya platformu %92 oranında aktif kullanıcıya sahip YouTube'dur. Instagram %84, Facebook %82 oranında aktif kullanıcıya sahiptir. Sosyal medya yaygınlığı. Dünyaya baktığımızda 7 milyar 750 milyon nüfusun 5 milyar 190 milyonu SIM kart sahibi ve 4 milyar 540 milyon kişi internet erişimine sahip. Bu kişilerin 3 milyar 800 milyonu ise sosyal medyayı aktif olarak kullanmaktadır. Türkiye'ye baktığımızda 82 milyon nüfusun 76 milyonu SIM kart sahibi ve 59 milyonu internet erişimine sahip.
Yine bu nüfusun 52 milyonu aktif sosyal medya kullanıcısı iken 44 milyon kişi sosyal medyayı mobil cihazlarından kontrol etmektedir. E-ticaret ve sosyal medya pazarlama. E-ticaret işletmeleri de dahil olmak üzere birçok işletme sosyal ağların potansiyelinden tam olarak yararlanamamaktadır. Bu işletmelerin birçoğu da sosyal ağların müşteri veya potansiyel müşteri çekmek için etkin bir şekilde nasıl kullanılabileceğini tam olarak farkında olmamalarıdır. İşletmelerin çoğu sosyal medyayı sadece satış yeri olarak görme hatasına düşmektedir. İnsanlar sosyal medyadan bir ürün satın almaya karar verebilse de satın almak amacıyla bu siteleri ziyaret etmeyebilir. Dolayısıyla sosyal medya paylaşımları hedef kitleyi bilgilendirici ve değer katan tarzda tasarlanmalıdır. E-ticarette sosyal medya pazarlamanın faydaları. Sosyal medya ağlarında hedef kitlenin e-ticaret girişimiyle etkileşimi ne kadar fazla olursa diğer pazarlama hedeflerine ulaşmak o kadar kolay olacaktır. Pazarlama için sosyal medyayı kullanmak, işletmenin marka imajını farklı sosyal medya platformlarına yansıtır. Her platformun kendine özgü bir ortamı ve özelliği vardır. Sosyal medya pazarlaması, site içeriklerini takipçilerle paylaşmak için etkili bir kanaldır. Sosyal medyada sadık bir takipçi kitlesi oluşturduktan sonra satış hedefleri doğrultusunda güncel içerikler paylaşılabilir. Sosyal medyada e-ticaret reklamcılığı alışveriş deneyimlerini online olarak paylaşacak hedefli bir tüketiciye ulaşma fırsatı sunar. Sosyal medyada e-ticaret reklamcılığı alışveriş deneyimlerini online olarak paylaşacak hedefli bir tüketiciye ulaşma fırsatı sunar. Bu aynı zamanda e-ticaret işletmeleri için karlı olduğu kanıtlanmış döngüsel bir süreçtir. Sosyal medya pazarlamasının e-ticaret hedefleri için temel faydaları şunlardır. Web sitesi trafiğini arttırır, dönüşüm oluşturur, marka bilinirliğini arttırır, marka kimliği oluşturmaya yardımcı olur, hedef kitle ile iletişimi ve etkileşimi geliştirir. Kısaca öğrendiklerimizi tekrar edecek olursak, sosyal medya pazarlaması, sosyal medya kullanım oranları, e-ticaret ve sosyal medya pazarlaması, e-ticarette sosyal medya pazarlamasının faydaları olarak özetleyebiliriz.